Bir durum var.
Hı.
Benim yakın bir tanıdığım yani yüksek lisans yapmasına rağmen bu ülkede hala çok komik rakamlara çalışıyor.
Hı.
3500 liraya, 4000 lira.
Doğru.
25 senenizi bu ülkeye verip bu milletin size vermiş olduğu vergiyle, eğitimle yürüyorsunuz. Ama ne yazık ki patronlara bakıyorsunuz, size çok komik paralar, 12-13 saatlere çalıştırmaya çalışıyorlar.
Hı. Evet. Doğru doğru.
Şimdi devletin aslında bununla alakalı bir adım atması gerekiyor. Bakıyorsunuz bir taraf çok zengin oluyor. Diğerine bakıyorsunuz 1 milyar TL.
Hı.
Bunlar ciddi anlamda büyüyorlar ama biz bakıyorsunuz vatandaş olarak hala alttayız. Yani aslında bunlarla alakalı bir şey yapılması gerekiyor.
Doğru doğru. Bak bizim ekonomi yönetiminin başında olduğumuz dönemde bizim YouTube kanallarının altında bir genç arkadaşımız yazmış. Diyor ki ben sizin döneminizde bir ay mısır tarlasında çalıştım.
Hı hı.
Biriktirdiğim parayla en son model PlayStation aldım. Doktor bir aylık maaşı alamıyor diyor.
Evet.
Yani bu iş biraz gelir seviyesinin yükselmesiyle bir de fiyatların makul kalmasıyla alakalı.
Hı hı.
Yani fiyatlar makul olacak ki insanlar satın alabilsin. Şu anda döviz kurunu hükümet kontrol edemediği için, döviz kuru sürekli arttığı için
Evet. Bir swaplar dönüyor ve o swaplarda boşluklar var.
A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Asıl sorun bu döviz kurunun hızlı artması.
Yani inşallah onu siz düzeltebilirsiniz.
Ve onun için kendi paramız durmadan değer kaybediyor.
Değer kaybetmeye de devam ediyor. Yani bir genç olarak şöyle düşün.
Evet.
Ben X bir telefon almak istiyorum.
Durmuyor.
Şimdi bakıyorum benim çalıştığım şartlarda bununla alakalı en az böyle bir 3 ay falan gerekiyor.
Ha.
Televizyonla.
Telefon için değil mi?
Evet, biz sinema televizyonla alakalı uğraşıyorum. Alacağım en kötü ekipman genel başkanım. Hani bunu <laughs> lütfen dikkat edin, 15 bin lira bu ülkede.
Öyle öyle.
Devlet bize burada bir şey uygulasın. Desin ki tamam bu bilgisayar 15 bin lira. Biz senden 3 bin lira vergi almıyoruz. Bu da yapılmıyor. Biz ne yapalım genç olarak? Zaten hani kopuk bir sistemin içindeyiz.
Hmm.
Bakıyorsunuz sağınıza dönseniz bir köle sistemi var. Biri öyle bir para kazanıyor ki yani sizin üstünüzden milyarlar dönüyor ama gençler olarak hala aynı seviyede saymaya devam. Bir genç olarak size şunu söyleyeyim. Siz de görüyorsunuzdur.
Hmm.
Bizim bu ülkeden artık umudumuz kalmadı.
Umudunuzu hiç kesmeyin. İnşallah Türkiye çok hızlı bir şekilde toparlar. Sadece bir iktidarın değişmesi gerekiyor. Düzgün, dürüst insanların iş başına gelmesi gerekiyor.
Liyakat sistemiyle evet dediğiniz gibi inşallah o şekilde olur.
O kadar. O kadar. O kadar.
Başkanım teşekkür ediyorum.